Huzurunda erimekten başka bir hal yaşayamaz. Evet. Beni huzura alsın, her gün 1000 kere öleyim dersin. Evet. Bir kere göreyim, her gün 1000 sefer yolunda, uğrunda öleyim dersin. Evet. Onu bilmesem, onu tanımasam, onu görmesem, ona nasıl davet edebilirim? Onu sevmesem, ona aşık olmasam, onun aşkıyla yok olmasam nasıl davet edebilirim? O zaman nefsime davet etmiş olurum. Hevama, hevesime davet etmiş olurum. Her zerrem onun tecellisiyle dolmasa ona nasıl davet edebilirim? Ona nasıl taşıyabilirim? Evet, söyledim. Sadece aklıyla, nefsiyle bakıp anlamaya çalışan, bilgisine bakıp bir şeyler söylemeye çalışan elbette ki haset edecek. Öyle bir haset edecek ki tıpkı Yusuf'un kardeşleri gibi. Bütün güzellik ona aittir. Yoksa neden insanlar beni sevsin? İnsan bedeni bir bardak gibi, şu cam gibidir. Seven içindekini seviyor, içindekini. Ama birinin fıtratı bozulmuşsa, mizacı bozulmuşsa sevemez. Sevmeyi bilmiyor.
Mesela öyle kardeşlerimiz var ki, sadece ismimi duyunca, sadece beni hatırlayınca gönlü muhabbetle dolar. Kimdendir bu? Camdan mıdır? Hadi bir başkasını hatırlasın öyle olsun. Eğer bu sıradan bir şeyse, bizimle beraber Allah'ı seviyor, Allah'a aşık oluyor. Nereden geliyor bu aşk? Evet, söyledim. Niye bunu söylüyorum? Şeytana taviz vermeyelim diye. Şeytan bize vesvese vermesin diye. Bizi peşinden sürüklemesin, bizi meşgul etmesin diye. Ona uymayalım. Allah'a abd olmak, aşık olmaktır. Evet, aşık olan gönlü aşk ile dolandır. Evet, Allah'ın o muhabbetiyle, o aşkıyla aşk olandır. Teslimiyet buydu zaten. O bardağın boşaltılmasına müsaade etmekti. Onunla dolmaktı. Evet. Eğer onunla dolarsan o aşk ile, sendeki o benliği, şirki yakar. Hakikatin ortaya çıkar. Hakikatini o zaman tadarsın. O zaman Allah'ın sana nefettiği olursun.